Ramazan Bayramı tüm İslam aleminde coşkuyla kutlanıyor. Türk Cumhuriyetlerinde binlerce Müslüman bayram namazını birlikte kıldı.
Allahu Akbar.
Özbekistan'da bayram namazı için iki bini aşkın camide büyük cemaatler toplandı.
Özbekistan'da bayram e, çok coşkuyla kutlanıyor. Sabahın erken saatlerinde buraya camiye gelirken sokaklarda bekleyen, e, namaz için hareketlenen çok sayıda insan gördük. E, bayağı bir gencin camilere teveccühünü gördük.
Özbekistan'da Ramazan ayı boyunca Cumhurbaşkanı talimatıyla her mahallede toplu iftarlar düzenlendi. Özbekistan Müslümanları İdaresi tarafından oluşturulan listeye göre toplam bin dört yüz kişi devlet desteğiyle Umre ziyaretine gönderildi. Özbekistan'da Ramazan Bayramı münasebetiyle dört günlük resmi tatil ilan edildi. Kazakistan'da bayram kutlamaları farklı şehirlerde yapılıyor. Başkent Astana'da Müslümanlar bayram namazını kılmak için camilere akın etti. Astana Büyük Camisi ve Hazret Sultan camilerinde bayram namazının ardından Kur'an-ı Kerim okundu ve dualar edildi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Jomart Tokayev, Kazakistan halkının Ramazan bayramını kutladı. Sabah erken saatlerden itibaren Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Müslümanlar bayram namazı için meydanlara ve camilere koştu. Başkent Bişkek'in eski meydanı binlerce vatandaş tarafından dolduruldu. Cumhurbaşkanı Sadır Japarov ve Bakanlar Kurulu Başkanı Akılbek Japarov da cemaatle birlikte saf tuttu. Türkmenistan'da Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçilik Rezidansı'nda bayramlaşma töreni düzenlendi. Etkinliğe kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri katıldı.